Bir havayolu şirketine ait uçaklar iddiaya göre ard arda rötar yaptı. Koronavirüsün gölgesinde dip dibe saatlerce bekleyen yolcular da isyanlarını Show Haber WhatsApp ihbar hattına gönderdi.
Kardeş, bana baksana. Kardeş, alo. Çalışanlar da rezil, firma da rezil. Saat yedi uçağı on buçuk olmuş, halen daha kalkmamış.
Uçak rötar yaptı, yolcular korona tehdidine rağmen saatlerce bu halde bekledi.
Üç buçuk saattir iki yüz insanı bu Covid zamanında istif gibi bindirmiş bekletiyor.
Ya arkadaş, bak Covid zamanı.
Burası İstanbul Sabiha Gökçen Havalimanı. İddiaya göre sekiz Ekim akşamı aynı havayolu şirketine ait birçok uçak rötar yapmıştı.
Ya arkadaşım bize bana desin ki ben yarım saat sonra kalkış yapacağım desin. Ya.
İstanbul Elazığ uçağındaki yolcular saatlerce bekletildi. Bir de üstüne uçuş ekibinin değiştiği haberi geldi.
Kaptanları değişiyor. Üç buçuk saat olmuş. Bu kadar rezil bir firma yok.
Vardılar oraya bak bu hala biz.
Herkeste maske vardı ama mesafe sıfırdı.
Dışarıda bizi bir buçuk metre mesafe yapıyor. İçeride bir gör, içeri niye yapmıyor?
İstanbul Adana uçağında da durum aynıydı. İddiaya göre bir yolcu beklerken panik atak krizi geçirdi. Kabin ekibi müdahale etti. Uçaktaki rötar krizi saatler sonra sona erdi.